Merhabalar, Fiat Karahallılar'dan satış danışmanı Esra Sözleviçoğlu ben. Bugün sizlerle bir dört benzinli manuel Egea Cross Urban versiyonumuzu inceleyeceğiz. Aracımızın dış tasarımına baktığımızda Cross vurgulu ön tamponumuz, imza L E D gündüz farlarımız, full L E D farlarımız, viraja duyarlı sis farlarımız mevcuttur. Aracımızda on yedi inç alaşım jantlarımız mevcuttur. Kapı kollarımız satin kromdur. Urban versiyonumuzun iç donanım özelliklerine bakacak olduğumuzda elektrikli ısıtmalı yan aynalarımız, yokuş kalkış desteğimiz, hız sabitleme sistemimiz, Bluetooth ve sesli komut özelliğimiz, dijital klimamız, City direksiyon modumuz, yedi inçlik Android ve Apple CarPlay destekli dokunmatik ekranımız mevcuttur. Urban versiyonumuzun arka dış tasarımına baktığımızda Cross vurgulu arka tamponumuz, arka park sensörümüz, L E D arka stoplarımız mevcuttur. Stepnesiz olarak dört yüz seksen litreye varan bagaj hacmimiz vardır. Araçlarımızla ilgili daha detaylı bilgi için sizleri Fiat Karahallılar showroomlarına bekliyoruz. Ve ayrıca videolarımızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım.